Galatasaray'dan Hakan Çalhanoğlu bombası. Galatasaray'da Hakan Çalhanoğlu transferi konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor. Orta sahasını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar Hakan Çalhanoğlu için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in özel olarak ilgilendiği Alman patentli Milli Yıldız'da kariyerini Galatasaray'da sürdürmek istiyor. otuz iki yaşındaki oyuncunun menajeri Gordon Stipic'in İstanbul'a gelerek yönetimle masaya oturduğu öğrenildi. Bu gelişmelerin ardından Galatasaray ile Inter arasında pazarlıklarında başladığı ifade edildi. Inter, Hakan için otuz milyon euro bonservis bedeli isterken tecrübeli futbolcu da rakamın düşürülmesi için kulübüne baskı yapıyor. Futbol kariyerine iki bin onda Alman ikinci. Lig kulübü Karlsruher'de başlayan Hakan Çalhanoğlu iki yıl sonra Hamburg'a geçti. iki bin on dörtte on beş nokta iki milyon euro karşılığında Bayer Leverkusen'e transfer olan yıldız futbolcu, milli takım tercihini de Türkiye'den yana kullanmıştı. iki bin on yedide yirmi milyon euro bonservisle Milan'a imza atan milli yıldız, iki bin yirmi birde serbest kalıp ezeli rakipleri Inter'e katıldı. Inter'le İtalya şampiyonluğu kazanan tecrübeli orta saha iki kez de Devler Ligi finali oynadı ancak kupaya ulaşamadı. Galatasaray'da Salisu sesleri. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'den geldi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ikinci yarısında fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan yirmi altı yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da bu sezonu hayal kırıklığıyla bitirdi diyerek ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek istediği kaydedildi. Galatasaray'ın henüz Salisu için resmi bir teklif yapmadığı ancak transfer görüşmelerinin sözlü olarak ilerlediği vurgulandı. Monaco'nun iki bin yirmi üç yazında on beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper, geçen sezon yirmi dört resmi maçta oynadı. Galatasaray'da ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da önemli ayrılıklar yaşanabilir. Son iki sezondur sergilediği performansla Avrupa Liglerinin dikkatle takip ettiği Barış Alper Yılmaz için ada basınından flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz medyasına yansıyan haberlere göre Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper, İngiliz temsilcisi Everton'ın transfer gündeminde yer alıyor.
Everton'ın yirmi beş yaşındaki futbolcu için Galatasaray'a yirmi milyon euro teklif ettiği ve bu rakamı bonuslarla birlikte yirmi beş milyon euroya çıkarmaya hazır olduğu belirtildi. Galatasaray ise başarılı futbolcusu için kapıyı en az otuz beş milyon eurodan açıyor. Galatasaray'da geride kalan sezonda kırk sekiz maçta süre bulan Barış Alper Yılmaz, on dört gol atıp altı da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray yeni sezon kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar yirmi dört yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için on beş milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın on on iki milyon euro bandında bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray transfer heyeti on numara ve ikinci forvet pozisyonlarında görev yapabilen Beltran'ın Mauro Icardi ile uyumlu bir ikili oluşturabileceğini düşünüyor. Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi. Galatasaray'dan Wonderkid operasyonu. Transferde genç yeteneklere yatırım yapmak isteyen Galatasaray'ın Sırp futbolunun altın çocuğu olarak gösterilen Andrija Maksimovic ile ilgilendiği belirtildi. on sekiz yaşındaki yıldızı Avrupa'nın çok sayıda devi istiyor. Scout ekibinin Maksimovic'i iki yıldır takip ettiği ve genç yıldızın kulübü Kızıl Yıldız'a ilk teklifin yapıldığı da gelen bilgiler arasında. Kendi yaş kategorisinin en dikkat çeken isimlerinden biri olan Maksimovic ile çok sayıda kulüp yakından ilgileniyor. Daha şimdiden on milyon euro piyasa değerine ulaşan genç futbolcu orta sahanın ortasında ve sağ kanatta görev alabiliyor. Geçtiğimiz sezon Kızıl Yıldız formasıyla tüm kulvarlarda otuz dokuz maça çıkan Andrija Maksimovic on gol dokuz asistlik harika bir performans sergiledi. Yetenekli futbolcu yedi kez de Sırp milli takımında forma giydi. Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Leroy Sané transferiyle büyük ses getiren ve transfer dönemine çok hızlı giren Galatasaray'da diğer pozisyonlar için de çalışmalar sürüyor. Şampiyonlar Ligi'nde turlar atlamayı hedefleyen Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun kış transfer döneminde Carlos Cuesta'yı kadrosuna katan ancak Kolombiyalı stoperden istediğini alamayan Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor.
Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık sekiz milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan yirmi altı yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'da stoper transferi için listede Milan forması giyen Pavlovic ile El Nasır forması giyen Laporte yer alıyor. Galatasaray'dan Sutalo hamlesi. Kadrosuna kaliteli bir stoper katmak isteyen Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın Hırvat stoperi Josip Sutalo'nun Sarı Kırmızılılarla transfer görüşmelerinde bulunduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılarda Danimarkalı stoper Victor Nelsson ve Kolombiyalı Carlos Cuesta ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Stoper pozisyonunda hem kalite hem de sayısal olarak yükselmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk da Sutalo ismine sıcak bakıyor. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, geçen sezon kırk beş karşılaşmada oynayıp üç kez de gol sevinci yaşamıştı. yirmi beş yaşındaki yıldız stoper iki bin yirmi üç yazında Dinamo Zagreb'ten Ajax'a tam yirmi milyon euroya imza atmıştı. Galatasaray'a Ahmet Kutucu piyangosu. Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'in teknik direktörlüğüne getirilen Arda Turan, eski öğrencisi Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Takımıyla önemli başarılara imza atarak Avrupa futbolunun dikkatini çekmek isteyen başarılı teknik adam, Eyüpspor döneminde yüksek verim aldığı Ahmet Kutucu'dan da bu transfere olur yanıtı aldı. Galatasaray yönetimi de altı milyon euro bonservis bedeli ödenerek alınan golcü futbolcunun satışına oldukça sıcak bakıyor. Eyüpspor'dan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun devre arasında Galatasaray'a transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da on sekiz maçta iki kez gol sevinci yaşadı. Ukrayna ekibinin bu transfer için on iki milyon euroyu gözden çıkardığı da gelen bilgiler arasında.